Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişilere bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an enerjisiyle nasıl bir ruh halindeler? Önce onun ruh haline bakalım. Aklınızdaki kişiler nasıl bir ruh halindesiniz? Bir tane daha seçelim. Şimdi aslında burası net bir şekilde geldi. Diyor ki o kadar çok huzursuz, o kadar çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorum ki benim hayatım ilerlemiyor dedi. Çok fazlasıyla yükü olan, çok fazlasıyla sorumlulukları olan bir karakter. Ee, şu an kendisini yor, yani çok fazlasıyla yormuş ve yara almış olarak hissediyor. Hayat döngüsünde maalesef bu yükleri yüzünden, yaşam tarzı yüzünden kişinin dengesinin bozulduğunu e, ve şu an yapmış olduğu davranışlardan dolayı ciddi bir pişmanlık enerjisinde olsa da yükleri bırakmak yerine sabırla e, direnen bir enerji içinde. E, dörtlü vadeye kadar da bu böyle devam edecek. Karşımızdaki kişinin ruh hali oldukça karmaşık ve kalp kırıklığından geçiyor. Şu an kendisini kapatmış, güvenli alandan dışarı çıkmakta zorlanan bir karakter. Ama karşımızdaki kişi derin acılar çeken bir döngüde. Peki sizinle ilgili duruma bakalım. Burada aranızda sizin beklenmedik bir yıkım yaşanmış ve burada her iki tarafında gözü arkada kalmış gibi somut, net, büyük bir adımla gelmek istiyor size karşı. Çünkü burada şans yakalamak isteği içinde. Diyor ki seninle bir şansım olmalı. Biz burada ani bir yıkımdan geçtik. Hani sürpriz e, yıkım oldu bizim için. E, ama seninle de mutluydum. Somut net bir adımla gelmek istiyorum çünkü ben seni seviyorum dedi. Şans yakalamak istiyor. Yeni bir başlama enerjisinde şans yakalamak istiyor sizinle ilgili. Şimdi karşımızdaki kişi e, ufak adımlarla ilerleyecek gibi gözüküyor. Biraz soğuk enerjide, birazcık sorunlu enerjide ama duygusallık olarak da sizin duygusallığınıza çok muhtaç bir enerjide. Yaşanan döngüyü değiştirmeye çok niyetli. Artık birli vadelerde size karşı duygusal bir adımla gelme isteği içinde. Çünkü karşımızdaki kişi sizin duygusallığınıza çok alışmış ve burada sizinle vakit geçirmek isteyen, birli vadelerde özellikle aynı çatı altında olmak, kutlama e, ve sevinç içinde olma gibi durumlar içinde. Karşımızdaki kişi birazcık böyle sizinle ilgili yoğun bir şekilde uyanış yaşamış bu ilişkiyle ilgili. Çünkü kadersel bağlantınız sizin hala devam etmekte. Aklınızdaki kişi şu an enerjisi